Dostlar yeniden merhaba. Biz Vietnam'a nasıl geleceğiz? Ben çok temel bir yere atlamışım. Balım, şimdi İstanbul'dan biletini alıyorsun Hanoi'ye. Eğer biraz gözün açık biriysen, uygulamaları takip ediyorsan belki 10-12 bine uçak bileti bulabilirsin. Biliyorum bu biraz pahalı, belki bütçeni sarsacak bir şey. Ama geri kalan kısımda emin ol ki o kadar ucuz ki konaklama, yeme içme, turistik faaliyetler o kadar ucuz ki bir Avrupa seyahatine muhtemelen denk gelecek. Hani ve gördüğüm manzaraya da değecek tabii ki de. Sonuçta hani Paris'e gidip <laughs> kuru bir kruvasan yemekten çok daha iyi bir deneyim olacak. Buna söz verebilirim yani. Çıktın İstanbul'dan, bindin geldin Hanoi'ye. Hanoi'yi bir güzel geziyorsun. İlk önce yumurtalı kahveyi deniyorsun. İyi filan demeyin. Tiramisu içiyormuş gibi lezzetli güzel bir şey. Öyle yumurtanın kokusunun tadını almıyorsunuz içinden. Bunun için workshoplar var. Ama workshoplara para vermek yerine size bir mekan önerisi vereceğim. Shorts'u videonun altına eklerim. Orada sadece kahve ısmarlıyorsunuz. Onlar size kahvenizi yaparken hem anlatıyorlar hem de sizin eşlik etmenizi sağlıyorlar. Sonrasında da pazarları geziyorsunuz. Alışverişinizi yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya ben değişik bir şey yapayım. Böyle bir kültür gezisi yapayım. Doğa yürüyüşü yapayım. Hemen bir otobüs bileti alıyorsunuz. Sapa'ya geliyorsunuz. Burada konaklamalar ucuz. Tek kişilik bir oda tutmak isterseniz belki yine biraz pahalıdır ama ben hostelde kalıyorum. Hostelin geceliği 200 TL'ye yakın bir şey olması lazım. Çok temiz, çok güzel, problemsiz bir hostel. Bu arada ben şimdi Cat Cat Village'a doğru yürüyorum. Manzara da böyle. Burada havanın kapalı olduğu günlerde genelde zirvelerde açık oluyor. Sis bir şekilde daha alçak olan alanlarda yoğunlaşıyor. Hava sisli olsa dahi zirve faaliyetleri yapabilirsiniz. Zirve faaliyeti derken gözünüz korkmasın. Fansipan'e teleferikle çıkabiliyorsunuz. 3-4 günlük trekking gezileri var. Böyle bir köyden başlayıp her köye kadar yürüyüş yapıp orada konaklayıp tekrar ertesi gün başka bir köye geçmek gibi etkinlikler var. Ben bunu şimdi yapmadım. Çünkü bu mevsim itibariyle şu an pirinç yok. Yani bu geziler genelde ilkbahar gibi, özellikle de böyle pirinçlerin yeşerdiği dönemde o pirinç teraslarını görmek, o manzaraya doymak açısından daha keyifli olabilirdi. Şu an yani yeterince güzel manzaraya ulaşamayacağımı düşündüğüm için ben o küçük trekkingleri pas geçtim. Zirvelere ya da köylere tek başına gidebilir miyiz diye sorarsanız tavsiye etmem. Bir de zaten GPS rotaları internette yok. O yüzden böyle yerlere rehberle gitmek daha mantıklı. Her zaman lokal rehberleri bulmaya çalışın.
Şöyle yapabilirsiniz. Mesela böyle bir etkinlik olup olmadığına işte Get Your Guide ya da Klook gibi yerlerden bakıp oradaki fiyatlar emin olun her zaman en az iki katı kadar pahalı oluyor. Oradaki fiyatı ve etkinlik içeriklerini gördükten sonra muhakkak ki yerel rehberlere ulaşmaya çalışın. Yerel rehberler İngilizce bilmiyorlar ama problem değil. Translate aracılığıyla anlaşabilirsiniz. Genel olarak da anlaşmaya meyilli insanlar. Yani ben zirve faaliyeti yaparken iki rehber de hiç İngilizce bilmiyordu ve bütün faaliyet boyunca anlaştık, şakalaştık. Ben her zaman derim gönlü olan geçinir diye. <laughs> Şöyle de bir şey var. İngilizce bilen rehberler mesela 6000 liraydı. Ben iki rehberle de 2000 liraya anlaştım. Arada 4000 lira çok ciddi bir fiyat farkı ve zaten ben de 4000 liralık İngilizce konuşmuyorum. Ya benim İngilizcem de çok iyi değil. Peki bu yerel rehberleri İngilizce bilmiyorlarsa nasıl bulacağız dersiniz. Genelde konaklama yaptığınız yerlere sormaya çalışın. Ya da kasabalardaki konaklamalara sorun. Onlar biliyorlar. Ben Noguchi-san rehberimi o şekilde bulmuştum. İlk önce zirve faaliyetine yakın bir yerde bir konaklama buldum ve onlara mesaj attım. Dedim ki ben böyle bir zirve faaliyeti yapmak istiyorum. Benim için rehber bulabilir misiniz? Onlar da köye sordular. Köydeki rehberle anlaştıktan sonra gittim bir gece orada konakladım. Sabahında da beni alıp zirve faaliyetine götürdüler. Bu şekilde yapabilirsiniz. Öyle her şeyi Get Your Guide'dan, Klook'tan, işte Booking'den falan yaparsanız evin yolunu bulamazsınız arkadaşlar. Uzun süre gezmek istiyorsanız bir tık çaba harcamanız <laughs> gerekecek. Peki biz zirvelere gittik ya da trekkinglere gittik, döndük, çok yorgunuz ve işte yeni bir faaliyette gitmeden önce enerji toplamak istiyoruz. O sırada günü geçirmek için neler yapabiliriz? Sapa'nın merkezini gezebilirsiniz. Lokal yemekleri deneyebilirsiniz. Başlangıç olarak en risksiz olanı banh mi. Vietnam'a özgü bir sandviç. Eğer kişniş sevmiyorsanız çıkarılmasını isteyin. Burada çoğu yemeğin içinde kişniş var. Çok keskin bir lezzet. Seviyorsanız güzel bir kombinasyon oluyor ama sevmiyorsanız belki yemeğinizi mahvedebilir. Bir diğeri benim favorim olan pho. Bu lezzetli bir et suyunun içine konulmuş erişte, parça et ve sebzelerden oluşan güzel bir çorba. Özellikle sabah kahvaltısına pho ile başlamayı çok seviyorum. Hem insanın içini ısıtıyor hem de güzel bir enerji veriyor. Ona da bir şans verebilirsiniz. Favori ara öğünüm ya da atıştırmalığım da banh bao. Bunlar buharda pişmiş içi dolgulu çörekler. İçi genellikle mantar, et ya da yumurtadan oluşuyor. Ben genelde mantarlı ve tavuklu olanları seviyorum. Bazı varyasyonlarında içinde Hindistan cevizi dolgusu da oluyor. Atıştırmalık olarak da hatye kestane demek. Bunların kestanesi bizden biraz farklı, water chestnut yani su kestanesi olarak geçiyor. Banh hatye de içi kestane dolgulu ekmekler. Yani merak etmeyin arkadaşlar, burada aç kalmazsınız. Öyle yemeklerde işte kurtlu, yok köpek etli bilmem neyle falan gibi uçuk kaçık olmak zorunda değil. Ama birazcık yemek konusunda açık fikirliyseniz bence hepsine şans verebilirsiniz. Vietnam kahvelerini zaten söylemeye bile gerek yok.
Gayet tanınırlığı yüksek. Kendilerine özgü kahveleri var. Yumurtalı kahve zaten Allah'ın emri. Onu deneyeceksiniz. Onun dışında diğer çeşitlere de mutlaka şans vermenizi tavsiye ederim. Özellikle Hindistan cevizli kahvesi çok güzel. Salted cream yani tuzlu ve kremalı kahvesi çok güzel. Böyle sanki tuzlu karamel gibi bir tat veriyor insana. Soğuk kahveleri çok güzel. Vietnam kahvesi böyle yoğun bir kahve özütünün üzerine kondanse süt eklenerek yapılıyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve fiyatları çok uygun. Bu zamana kadar içtiğim en pahalı kahve belki de 60 Vietnam donguydu. O da belki 120 lira, 120 lira bile etmiyor. 100 liraya falan denk geliyor. Kahve fiyatları gayet tatmin edici. Benim gibi bir kahve <laughs> bağımlısı için çok iyi. Bu arada Cat Cat Village'e gelmişiz konuşurken giriş için 150 Vietnam donguna bir giriş bileti aldım. Cat Cat aslında otantik Hmong kültürünün sergilendiği bir kültür köyü. Ama buraya devasa bir kaydırak yapmışlar. Ve insanlar bağırış çağırış kayıyor buradan aşağı. Bu hangi arzın talebidir bilmiyorum. Allah akıl fikir versin. Devam edelim. Abla sen ne kadar sıkıcı bir insansın. Biz o kaydıraktan kaymak istiyoruz derseniz onun ücreti bilete dahil değil. Ekstra olarak 40 Vietnam dongu ödemeniz gerekiyor. Vietnam'da pek çok turistik bölgede yöresel kıyafetler kiralayıp fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Güzel bir aktivite. Denemenizi tavsiye ederim. Bana henüz nasip olmadı. Eğer bir fırsatını bulabilirsem ben de bunlardan deneyip fotoğraf çektirmek istiyorum. Öyle basit bir kostümlü fotoğraf çekimi gibi düşünmeyin. Burada bir stüdyo var. Burayla yüzün parlaklığı alınıyor. Ve sanırım biraz da makyaj yapılıyor. Kadınlara ait yöresel giysiler burada. Şu arada özellikle mavi bir tanesi var. Onu çok beğendim. Şu detayın güzelliğine bakar mısınız? Bu da ikinci giysi. Bu arada bunu günlük hayatta çok fazla görüyorum. Pratikte çok fazla tercih ettikleri bir model. Aşırı rahat. Ama rengi kendime pek yakıştırmadım. Bunu almayacağım. Bunun böyle minik zilleri var.
Ziller şıkırdadıkça kendimi lama gibi <laughs> hissediyorum. Bu çok büyük oldu. Bunu almayacağım. Bu muhtemelen erkek gömleği. Ama inanılmaz yumuşacık. Gece bununla uyunur bile. Burası geleneksel Hmong evlerine benzetilerek dizayn edilmiş bir dükkan. Burada gördüğünüz bal mumunu ham kumaşların üzerine işaretliyorlar ve oralar boyanmamış olarak kalıyor. Ve neticede de böyle bir desen ortaya çıkıyor. Burası tam anlamıyla turistleri eğlendirmek ve böyle sosyal medyaya içerik çıkartmalarını sağlamak için kurulmuş bir köy. Cat Cat Village'ı bir günlük etkinlik gibi düşünebilirsiniz. Burada faaliyet çizelgesi var. Bu saatlerde dans ve müzik gösterisi oluyor.